Game over.
Herkese merhaba arkadaşlar, ben Hunger Games, Hunger Games'te yanımda yine bu tipsiz var. Her neyse başlıyoruz hadi. Bap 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 bap. Hayır, olta aldım yanlışlıkla. Her neyse, olta da bir şey değil yani, olta, oltadır. İki tane taş kılıç. Bir tanesini bile atmayacağım, haberin olsun. Belki benim uğurlu chest'ini oradan yardırdım ben. Öf, tamam, ortaya gel seni bulayım. Allah'ım ya. Hadi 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 sıfatını hadi. Gelsene. Adam orada durmuş hala geliyorum diyor ya. İstemiyorum. Adam geliyor arkandan, haberin olsun. Alır mısın, ölür müsün? Kaç kaç kaçtı adam. Kaçtı adam, gel gel gel. O elmayı yemeden ölmelisin ahbap. Hiç zorlanmadım. Neyse, sana ne atabilirim ben şimdi? Al. Acıdım. Ya da atmayacağım. O gen atacaktım, atmıyorum. Dobraza. Vermeyeceğim ki. Küçük slime, küçük slime. Minecraft'ta en sevmediğim yaratık slime lan. Adam gel. Pis, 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 pis. İsterseniz nokta bir iki üç de yazabilir yani. No problem.
Oo! Ne öldürdüm be veledi. O göğüslük sana mı geldi? Lan alma sakın göğüslüğümü. Al sana altın göğüslük. Dobrazan vardı bende bir sürü ya. Sana vermiş olmalıyım bir tanesi. Bu ne lan? Bende var zaten oğlum. Kendine al. bir, iki, üç tane dobrazan falan var. Var. Ama bir tane. Elmas kılıç mı yapacaksın? Neden? Demirden mi? Eski. Ben elmastan craftlayacağım. Ne oluyor lan öyle? Oğlum ne yapıyorsan durdur şunu. Çok sinir bozucu. Oy, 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 oy. Cık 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 cık. Gel her neyse. Adam aramaya devam. Aa bak sana zincir zırh. Şu an durumu benden daha iyi, haberiniz olsun. Senin. Benim öldürdüğüm adamdan prim aldı. Altı. Öyle mi primci? Şurada crafting table vardı. Sana craftlamayacağım ki. Ben ayakkabı yapacağım. Evet, ayakkabı yapacağım. Demirde kılıç yapacağım. Ne oldu? Saldırıyoruz. üç, iki, bir. Saldır. Saldır dedim o kadar. Belki çık, belki çık, belki çık.
Gel Demir biraz zorlar ama asla beni alamazsın. Dostum asla beni alamazsın. Belki bak heyecanlandırma beni bak. Oh! Awesome. Demir biraz zorlar ama asla alamaz. Her neyse arkadaşlar bir bölümün daha sonuna geldik. Her neyse arkadaşlar bir bölümün daha sonuna geldik. Sanırım yedinci bölümde görüşmek üzere.